Ne kadar uykusuz kalabilirsin? yirmi dört saat mi? kırk sekiz saat mi? Peki ya iki yüz altmış dört saat? bin dokuz yüz altmış dört yılında Randy Gardner tam on bir gün yirmi dört dakika boyunca uyumadı. Sonuç? Halüsinasyonlar, konuşma bozukluklar, gerçeklik algısının tamamen dağılması. Bilim diyor ki yirmi dört saat sonra beyin sarhoş gibi çalışmaya başlar. kırk sekiz saat sonra mikro uyuklamalar başlar. yetmiş iki saatin sonunda zihnin kendine savaş açar. Gardner'ın rekoru, Guinness Dünya Rekorları'nın güvenlik nedeniyle yeni girişimleri kabul etmeyi bıraktığı bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar birçok kez kırıldı. O noktada rekor on sekiz gün yirmi bir saat ile Robert McDonald'ın elindeydi. Uyku sadece dinlenmek değil. Beynin çöpleri temizlemesi, hafızanın onarılması ve hatta hayatta kalmak için bir zorunluluk. Unutma, sadece uyumak değil. Doğru zamanda yeterince ve kaliteli uyumak beynin en güçlü ilacıdır. Bilimle şaşırmaya devam etmek için Exception T V'ye abone olmayı unutmayın.